Bu görüntüler iki bin on bir yılında Kuzey Sibirya'da araştırma yapan bir keşif ekibinin kaydettiği ve yıllarca gizli kalan bir dosyadan sızdırıldı. Keşif ekibi, kamp alanının yaklaşık üç yüz metre ötesinde karla kaplı geniş bir düzlükte hareketsiz duran karanlık bir silüet fark eder. Hava eksi otuz beş derece, görüş neredeyse sıfır. Fakat o figür tüm bu koşullara rağmen ekibi izliyormuş izlenimi verir. Ekip önce bunun donmuş bir ağaç gövdesi olduğunu düşünür. Ancak rüzgar sertleşir, kar savrulur, görüş sürekli değişir. Buna rağmen silüetin çevresindeki sis tek bir an bile dağılmaz. Yaklaşmak için adım atıldığında ayakların altında karın içinde garip bir işaret ortaya çıkar. Toprağa değil, kar tabakasına işlenmiş yuvarlak bir sembol. Sembol birkaç saniye sonra soluk bir ışık yaymaya başlar. Hafif, zayıf ama sanki ritmik bir nefes alıp verme etkisi yaratır. Kameraman çadırın yanındaki buz tutmuş plastik panele döndüğü anda panelin arkasında karanlık bir silüet belirir. Figürün yüzü seçilemez, yalnızca gölgesi görünür. İnsan formuna benzer fakat baş kısmı normalden biraz daha uzun durur. Kameraman panikle geri adım attığında silüet anında kaybolur. O esnada dağların üzerinde olağanüstü parlak bir ışık oluşur. Bir yıldız kaymasına benzemez, bir drone ya da uçak değildir. Gözleri kamaştıracak kadar güçlü, saf beyaz bir ışık. Işık kısa sürede büyür, sanki yeryüzüne doğru alçalır ve ardından tüm vadiyi aydınlatacak güçte bir patlama yaratır. Parlaklık kaybolduğunda ormanın içinden garip titreşimler duyulur. Ağaçlar arasında beliren ışıkların hiçbir doğallığı yoktur. Biri yanar, biri söner. Biri mavi, diğeri sarı. Ve hiçbirinin belirgin bir kaynağı bulunmaz. Orman, canlı bir organizmaymış gibi dalgalanır. İçeride görünmeyen bir hareket hissi oluşur. Ekip geri çekilmeye çalışırken kar tabakası dalga dalga hareket etmeye başlar. Görünmez bir güç karı itip kaldırıyormuş gibi. Kimi yerde kubbe gibi yükselir, ardından hızla çöker. Bir dalga sağdan belirir, sonra soldan. Ardından ortadan yükselen büyük bir dalga hızla yaklaşır. Ekip kaçmaya çalışır, ancak kar ayaklarının altından çekilir. Kameraman yere düşer, görüntü sarsılır. Kayıtta karmaşık bir uğultu duyulur ve video burada son bulur. O gece ekibin başına ne geldiğine dair resmi bir kayıt hiçbir zaman açıklanmaz. Kamp alanı boş halde bulunur ve altı kişiden geriye sadece bu görüntüler kalır. Karda duran o silüetin ne olduğuna dairse hala kesin bir açıklama yok.